Merhabalar. Bugün özellikle de insanlarımızın çok yakinen merak ettiklerinden bir tanesi ki manevi boyutta daha doğrusu cinler üzerinden konuşacağız. Yani cinleri anlatmaya inşallah çalışacağız. Bizler bu konuları takriben dört yılı aşkın bir zamandır televizyonlarda anlatıyoruz. Tabii bizi dinlemeyen, daha doğrusu yayına denk gelip de dinlemeyen kardeşlerimiz olduğu için de böyle bir televizyon kurduk. Adı malumunuz biat nokta T V. Evet, bu biat nokta T V'den haftanın üç günü inşallah canlı yayınlar da yapacağız ki birebir konuşmalar olacak. Açacak olan her telefona inşallah cevaplar vereceğiz. Her gelen maillere inşallah cevaplar vereceğiz. Çünkü bugüne kadar bilinmesine rağmen bu konu çok da kapsamlı anlatılmadı. Biz çok kapsamlı inşallah anlatacağız. Bizi takip ettiğiniz zaman özellikle de manevi boyutta hasta olan kardeşlerimizi rahatsız eden cinlerle ilgili de bilgilere vakıf olmuş olacaksınız. Bunlar neler yaparlar? İnsanlara hangi boyutta rahatsızlıklar verebilirler? Veya bir insan rahatsız olmaması için neleri yapması gerekiyor inşallah onları da anlatacağız. Tabii bu konuyu işlediğimiz zaman üç boyutlu ele almak lazım. Yani ruh, melek, şeytan ve cin varlığı hususunda konuşmak lazım. Özellikle Kur'an-ı Kerim'de cinlerle ilgili çok kapsamlı anlatılan meallerde tefsirlere bakmak lazım ki orada neler anlatılıyor ki bazı kardeşlerimiz cin dediğimiz zaman da veya cin dedikleri zaman da e, korkarlar. Aman sakın ha söylemeyin. İşte üç harfli falan derler. Neden söylemeyin? İşte ismiyle, ismiyle hitap ederseniz ise e, buraya gelirler gibi korku yaşayan insanlar da var ki bu e, boşuna yaşanan bir korkudur. E, bir nevi de e, orijinal ismiyle söylemediğiniz zaman o varlıkları şımartmış olursunuz. Yani Allahu Teala Hazreti Kur'an'da Cin suresi olarak bize bir sure göndermiş. O zaman e, Cin suresine üç harfli e, diye hitap edeceksek ki orijinalini söylememiş oluruz. Burada bir mebale girmiş olursunuz. Bakara suresine de altı harfli sure diyelim. E, böyle bir şey olması mümkün değil. Olmayan da cin diyeceğiz. Hiç de korkmayın. Cin dediğiniz zaman da oraya gelmez. Gelse dahi bile sizler ciddi manada Allah'a bir teslimiyetiniz varsa size de asla zarar da vermez. Bu konularda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, <clears throat> ben her televizyon programında söylüyorum. Burada da ilk programımız olacağı için biraz daha böyle özet haline gitmek istiyorum. Zaman zaman sizlerden gelecek olan soruları da inşallah burada birebir yanıtlayacağız, birebir söyleyeceğiz. Olmayan da biat nokta T V takip ettiğiniz zaman inşallah merak ettiğiniz bütün konuları cevabını da vermiş olacağız. E, tabii özet haline demişken e, şunu da söylemek istiyorum ben. Denize düştüm yılana sarılırım misali. E, manevi boyutta hasta olan kardeşlerimizin bir kısımlarından duyuyoruz ki bu bize de söyleniliyor. Efendim, tıbbi bütün imkanları kullandım hocam ama e, bir netice alamadım. Mecburen bir medyuma gitmek zorunda kaldım veya ne bileyim işte muska yazan insana gitmek zorunda kaldım. E oradan da sonuç alamadım. E, deyip de dini İslam'dan küsen kardeşlerimiz var. Bunları yakinen biliyoruz bizler. Fakat Türkiye'de e, nedense rukiye usulü tedaviyi e, tam anlatamamışız. Daha doğrusu anlatmamışlar. İnşallah biz onu anlatacağız. E, anlatmaya da gayret gösteriyoruz tabii. Bir diğer husus da e, haklarını helal etsinler lütfen. Türk televizyonlarında efendim İslami yöne sohbet yapan hocalarımıza, hasta olup da e, telefon açan kardeşlerimize, e, hocalarımızın çoğu hep şunu söylerler. Efendim, Felak, Nas, Ayet-i Kürsü oku geçer derler. Fakat kapsam bilgi vermezler. E, o kapsam bilgiye kaçarlar tabiri caizse. E, cin mevzusu olduğu zaman aman işte ben bu sohbeti yaparsam adım cindar hocaya çıkar gibi acaba korkular mı bilemiyorum ama çok kapsamlı anlatılmadı bu konular. Oysa o telefon açan kardeşimiz zaten Felak, Nas, Ayet-el Kürsi'yi okuyor. Sabahlara kadar belki Kur'an hatmediyor ama rahatsızlığı devam ediyor ki buna bir örnek vermek lazım. Ee, o örnek de şöyle. Efendim, siz tabii kendinizi okumalarla inşallah korumaya alacaksınız. Yani şeytan ve şeytani mahlukatların tabii ki korumaya alacaksınız. Fakat korumaya almanıza rağmen şöyle bir örnekle inşallah bu konuyu açmak istiyorum ben. Düşünün, bir duvar dibindesiniz. Düşmanınız karşıda sizin. Burayı çok önemli e, dinlemenizi e, rica ediyorum. Düşmanınız karşıda. Siz de bir duvar dibindesiniz. Kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Her türlü silah ve teçhizatınız da var sizin ama bir boşluğa geldiniz, size bir kurşun isabet etti.
Çünkü çatışıyorsunuz o aşamada. O kurşun isabet ettiği zaman kendi kendinizi korumaya almanıza rağmen bedeninize isabet eden kurşunu bedeninizden çıkartma gücünüz olabilir mi? Mümkün mü? Mutlak bir doktora gitmeniz gerekiyor. Doğru mu? İşte maneviyat da böyledir. Yani kendinizi o kadar korumaya almanıza rağmen bedene bir cin musallat olursa şayet veya bir büyü karşı bir cin musallat olursa şayet mutlak surette işin ehli olan iyi bir operatöre gitmeniz lazım. Yani iyi bir doktora gitmeniz lazım. İşin manevi boyutundan ben inşallah bahsediyorum. Bu meyanda şuradan hareket etmek lazım. Türkiye'de şu anda e, medyumlar furyası malumunuz var. Efendim muska yazan insanlar, suya bakan insanlar, tarota bakan insanlar ve netice itibariyle biz de internet ortamında geziyoruz, bakıyoruz falan. Hep şunu söylerler. Havas ilmi uzmanıyımdır. Efendim e, ahlaksızlık e, diz boyu tabii. Yetmedi bir ledün ilmini aldığını söyler bu insan. Fakat netice itibariyle Allah ve Resulünün kabul görmediği tarzda bir işlem yapar gelen hastaya. Sonuç, sonuç tabii ki fiyasko. Bu meyanda bize telefon açan kardeşlerimizin bir kısmı hep şunu sorarlar bize. Hocam siz neyle tedavi ediyorsunuz? Şifayı veren Allah'tır. Kimmiş? Şifayı veren kimmiş? Allah'mış. Şifanın da kaynağı neymiş? Hazreti Kur'an'mış. Ha demek oluyor ki o zaman şifayı Allah veriyorsa eczanede Kur'an olarak eğer baz alacak olursak o zaman o eczane içerisinden ki üst boyutlu söylüyorum ben çok e, yüksek dozda olan ilaçlar var. Yani ayetlerden inşallah, sureden inşallah bahsediyoruz. O Kur'an'ın içerisindeki şifa ayetleri derler. O ayetleri, o sureleri neyse artık hastaya birebir okunması lazım. Birebir. Akabinde okuma usulüne gelince de hocam işte ben çok okutturdum falan ama neticede alamadım. E tabii ki alamazsın güzel kardeşim. O aşamada ne yapmak lazım? Tamamıyla full konsantrasyon olmakla beraber dışarıdan da ışık almaman lazım. Yani gözlerinizin kapalı olması lazım. Tedavi tabii ki çok kapsamlı anlatılması lazım. Özet dedik ya baştan. Özet mukabilinde inşallah bunları ben söylüyorum. Çok daha kapsamlı inşallah konuşacağız. Ama bugün size bu bağlamda cinlerin insanlar üzerindeki tahakkümünden bahsedeceğim. Hangi boyutta bir cinni bir insan bedenine girdiği zaman neler yaptırabilir veya neler yapıyor?
Bu yaptırmış olduğunun sonucunda e, aile veya şahıs neyse artık hangi boyutlarda hasta olabiliyor? İnşallah onları kısa ve öz anlatacağım ki bundan sonraki programlarımızda inşallah dedik ya, gelen telefonlar ve maillerle çok daha kapsamlı anlatacağız. Evet. Cinler insan bedenine girdikleri zaman yapabilecekleri nelerdir? Yani ne yapar? Bir bedene cinni girdiği zaman veya kendi kendinize böyle bir teşhis koyma boyutunda acaba bende böyle bir varlık enerjisi var mı, yok mu diye düşünen kardeşlerimize ben bir ön bir tüyo vereceğim tabiri caizse. Güzel bir namaz abdesti alın. Namaz abdesti aldıktan sonra efendim e, gözlerinizi bir eşarpla kapatın tabii. Bunu da yaptıktan sonra yedi tane ezan dinleyin. Ne yapacakmışız? Efendim önce namaz abdesti alacağız. Namaz abdesti aldıktan sonra yedi tane ezan dinleyecekmişiz. Yedi ezandan sonra ki eğer rahat dinleyebiliyorsunuz tabii, bir Yasin suresini dinleyin. Efendim bir de Cin suresini inşallah dinleyin. Bunları dinledikten sonra şayet bedeninize ani korkular, ani titremeler, mayhoşluk, ağırlık, insana bir ağırlık basar tabii, veya ne bileyim çığlık atmalar, bayılma hissiyatlarının gelmesi gibi olaylar oluyorsa şayet, ilk okuma da buna dahildir. Sakın sonuna kadar devam etmeyin. Daha vahim şeyler olabilir. Bu şu demektir ki bedende aktif olan bir cinni, yani negatif enerji sahibi, Allah'ın Rahman niyeti olan, o Kur'an'dan akış sağlayan o pozitif enerjiyi artık kabul etmiyor demek sayılır. Böyle düşünün inşallah. Yani kısacası şu, halk ağzıyla inşallah konuşalım. Kafir cinni bedene okunan okumalara karşı bu yönde tepki veriyor. Kabul etmiyor, istemiyor. Mana bu. Bu hal olduğu zaman dedik ya, okumalar sakın ha ola devam ettirmeyin. Çünkü ondan sonra, yani devamından sonra daha vahim olaylar olabilir. Birinci şık bu. Bu şekilde bir teşhis kendinize koyabilirsiniz. İkinci şıkta da efendim sabahları insanlarda, yani hasta olan, hasta olduğunu hisseden daha doğrusu kardeşimize yataktan çok mayhoş, çok yorgun kalkmalar oluyorsa, geceler yatağa yattığı zaman bir anda uykuya dalamıyorsa, yatakla bir nevi boğuşuyorsa tabiri caizse, burada biz şöyle yapalım. Erkek kadın kısmını ayıralım. Önce biz bayanları inşallah konuşalım. Daha sonra erkek kardeşim söyleyelim.
Ee, üçüncüsü, bu bayanları anlatıyor. Üçüncüsü, hamile kadınlar gibi karın bölgesinde şişkinlikler oluşmaya başlamışsa, eşine karşı yani kocasına karşı çok şiddetli bir negatif bir enerji beslemişse, yani negatifçe onu istemiyor, ona karşı çok soğuk gibi haller varsa şayet, hatta yatağı ayırmaya dahi çalışıyorsa, hatta ve hatta yatak odasında eşinin yüzüne baktığı zaman şekli ve şemalini bozuk görüyorsa, nefesinin kokusunu çok berbat alıyorsa, akabinde artık ben bu evliliği yürütemeyeceğim gibi yoğun vesveseler yaşıyorsa, banyoda uzun kalıp sıcak su kullanıyorsa veya banyoya girdiği zaman çok kısa bir şekilde banyodan çıkıyorsa, yatağa yattığı zaman yine sanki yüksek bir yerden düşüyormuş hissiyatları oluşuyorsa, sol kol sol bacakta uyuşma ve karıncalama oluyorsa, sırt bölgesinde ağrı oluyorsa, bunlar çoğaltılabilir. Böyle olmasına rağmen, tıbbi müdahale almasına rağmen de bu rahatsızlık devam ediyorsa şayet, işin boyutu maneviyattır. Yani Kur'an'dır. İşte bu aşamada hasta olan kardeşlerimiz, bizim önerimiz, siz siz olun, sakın ola ha bir medyuma gitmeyin. Veya bir muska yazan insanlara gitmeyin. Ne bileyim bir suya bakan insana falan gitmeyin ki burada şunu da söyleyeceğim ki bunlar hep e, zaman içerisinde çok konuşacağız. Efendim suya bakıyor adam. Suya baktıktan sonra işte üstüne bir örtü falan örtüyor tabiri caizse ki bunu yaşayan çok insanlar var. Örtüyü kaldırıyor, su bulanmış. Efendim suya muskalar gelmiş, değişik maddeler falan gelmiş falan. İşte ben senin büyünü çözdüm der sahtekar. Bu işin şarlatanlığıdır. Bunu da bilin lütfen. Evet, geri dönelim. Bu tarz rahatsızlıkları varsa o kardeşimizin mutlak surette Kur'an'ı terapi yaptırması şart. Bedende aktif olan cinni, yani kafir cinni o kadar daha aktif hale gelir ki özellikle bayan kardeşlerimizde, evli ise, evli bekar diye burada ayıracağım. Evli ise eşiyle ilişkiye girmekten dahi bile kaçınır. Hatta ilişkiye girse dahi bile kendini kasar ve kısar. Evli olanlar da böyle olur. Bekarsa şayet karşı cinse karşı, yani erkeklere karşı aşırı bir soğukluk hissetmeye başlar ve burada da şunu söyler. Der ki acaba benim kısmetim kapalı mı der. Allah-u Teala hiçbir kulunun kısmetini kapalı da tutmaz. Bu da böyle bilinsin inşallah. Bu meyanda hastalığınızla ilgili ne yapacakmışsınız? Kendi kendinize o teşhisi koyacakmışsınız. Yani teşhis koyma metotlarından bir tanesi de bu. Bir diğer metot, efendim bir bardak su üzerine Yedi tane Fatiha okuyacaksınız. Her Fatiha'yı da besmele çekerek inşallah okuyacaksınız. Bir bardak suya yedi Fatiha okunacakmış. Yedi Fatiha de besmeleli okunacakmış. Bundan sonra sağ elinizi alacaksınız o bardağa. Yedi ayrı yudumda bitireceğiz. Ne yapacakmışız? Yedi ayrı yudumda o suyu bitirecekmişiz. İlk iki yudumunu besmele çekerek içeceğiz. Üçüncü ve dördüncü yudumlarını enzü besmele çekerek içeceğiz. Beşinci ve altıncı yudumları besmele çekmeden yalnız enzü çekerek içeceğiz. Son yudumu da hiçbir şey okumadan inşallah içeceğiz. Yalnız bu yudumları aldığınız zaman da elinizde bir de kalem, kağıt olsun lütfen. Her yudumdan sonra da sudan nasıl bir tat aldığınızı bir kenara yazın. Ve daha sonra burada peşinen söyleyip sizlere yönlendirmek istemiyorum. Daha sonra onları bize mail olarak atın. İnşallah biz size her almış olduğunuz su tadının neyi işaret ettiğini inşallah söyleyeceğiz. Ama burada şu bilinsin. Şayet bu suyu içenler içerisinde çok şiddetli acı alıyorsa, çok şiddetli tuzlu tarzında ve ekşimsi tarzda bir tat alıyorsa o kardeşimiz de maalesef manevi boyutta nedir? Hastadır. Şimdi burada şöyle bir yola çıkmak lazım. Efendim bir bardak sudan ziyade evinizde diyelim ki sekiz on tane insansınız. Bir büyük sürahiye bu suyu okuyun. Büyük sürahiye. Yine yedi Fatiha okuyacaksınız. İsterseniz orada on tane insana ayrı ayrı bu suyu dağıtın. Yani herkese birer bardak verin böyle. on ayrı su bardağıyla herkese bunu ayrı ayrı verin ve herkes ayrı ayrı içsin. İçtikleri zaman da kimse sesli bunu söylemesin. Suyun tadını bir kağıda inşallah not alsınlar. Onları da inşallah bize atın, mail olarak atın. Biz de size yorumlarımızı ne yapalım? Gönderelim. Dedik ya ilk konumuz cinler alemiyle ilgili olacak. Cinler alemiyle ilgili beni takip edin lütfen. Çok kapsamlı cinler hangi boyutta nasıl yaşarlar? Bunlarda evlilikler olur mu? Yaşam biçimleri nasıldır? Ömürleri nasıldır? Ne yerlerde içerler? Nerede yaşarlar? Gibi konuları inşallah ne yapacağız? Uzun bir şekilde takriben bir saat, iki saatlik bir programda inşallah bunları ben sizlere anlatacağım. Kısa ve öz olarak söylemek gerekirse şunu çok iyi bilin lütfen. Sizler cinlerden Korktuğunuzu hissettirdiğiniz an vay halinize. Bir diğer husus da siz siz olun sakın ola ha cinlerin tamamına da kötü mahlukatlardır da demeyin. Çünkü onlar içerisinde de Müslümanı var, Müslüman mümini var, şeytanlaşmış olan kafir cinler var. Bizim buradaki konuşmuş olduğumuz e, grup hangisi? Kafir cinler. Yani Adem'in zürriyetine düşman olan, Muhammed'in ümmetine düşman olan kafir cinlerden inşallah bahsediyoruz. Bunlar kimlerle ve nasıl bir şekilde çalışır? Bir büyücünün emrinde nasıl çalışırlar? İnşallah onları da biz anlatacağız. Bu ilk özet anlatımdan şunu anlamanızı istiyorum. Bilin ki sizler tıbbın aciz kaldığı noktada devreye Kur'an'ın girmesi lazım. Yani bu şu demek, tıbbi bütün imkanları kullandınız ama netice alamamışsanızsa e, efendim adresi bir medyumda değil, bir muska yazan insanda falan değil, adresi Kur'an'da inşallah arayacaksınız. Kesin ve birebir çözümdür bu. Tabi Osmanlı bunu çok muazzam yapmış, sahabe bunu çok muazzam yapmış. Oysa şu anda günümüz Türkiye'sinde medyumlardan bahsediyoruz. Efendim falcılardan bahsediyoruz. Efendim işte tarota falan insan bakanlardan bahsediyoruz falan. Bunları çok kapsamlı inşallah anlatacağım. Hatta ve hatta sosyal medyada çok yoğun bir e, kampanya inşallah başlattırdık. Ben bunu o safhaya bırakıyorum. Neden? Çünkü orada bazı böyle çok ağır mesajlar göndereceğim insanlar da inşallah olacak. Ee, orada inşallah bizi takip edin. Bakın ne kadar haklı olduğumuzu da göreceksiniz. Evet.